Az önce uğraşıyordum da tamam, açıldı herhalde. Atomy Marine göz bandı başlayabiliriz. Patentli bir üründür. Marine göz bandı cildin nemlendirici faktör özelliğini artırır. Cilt bariyerini iyileştirir ve iyileştirmeye yardımcı olur. Ondan sonra cildin pürüzsüzlüğünü sağlar. Geçebiliriz hocam. Atomy Marine göz bandı marine enerjisi dolu hidrolojelin güçlü nemlendirici, bir saniye, nemlendirici etkisini barındırır. Deniz yosunu gibi Jeju adasının doğal 7 ham maddesinden oluşur. Ham maddelerini aşağı sıraladım. Yatıştırıcı, nemlendirici özelliği, enerji, canlılık, nemlilik, nemlendiricilik, canlılık, aydınlatıcı, nemlendirici özelliği vardır. Nem kaynağı besleyici özelliği vardır. Güçlendirici özelliği vardır. Bunları içerisinde barındıran patentli bir bileşen olan nem sıkılaştırıcı aydınlatma ile cilt sorunlarına bakım sağlar. Yaşam kaynağı olan deniz, kelp ve yosunun bulunduğu etkili bileşenlerin cildin canlılığını ve yeterli nemlendirme yardımcı olan patentli bir bileşendir. Geçebiliriz. Burada da resimde göründüğü gibi nemin kaybolduğunu pul pul olan ciltte etkili bir şekilde emilim besinler ve nem sağlıyor sürdükten sonra, kullandıktan sonra bu marine göz bandını geçebiliriz. Marine göz bandının kullanımını söyleyeceğim. Yüzünü yıkadıktan sonra cildi hazırlamak için tonik uygulanır. Etkili ekteki cımbızın kullanılarak bandı çıkardıktan sonra bir önceki sayfada göstereceğim. Bir sonraki sayfadadır. Belirtildiği gibi ihtiyaç olduğunda şekilde açılır. Ondan sonra belirtilen yaprakları göz altına ya da kırışık olan bölgelere yerleştirilerek 30 dakika, 20-30 dakika bekledikten sonra bandı çıkarıyoruz. Bandı çıkarttıktan sonra da bu bandı atmıyoruz tabii ki. Bu bandı suda erittikten sonra ayak bakımı için de kullanabiliyoruz. Geçebiliriz istiyorsanız.
Bu şekilde de kullanım yerleri gözaltı, dudak etrafı, alın bölgesi ya da kırışık bölgeler varsa onlar için de kullanılır. Geçebiliriz. Yağlı ciltler için kullanılır, kuru ciltler için kullanılır. Özel bakıma ihtiyaç duyulduğunda kullanılır. Tonik yapıldıktan sonra göz bandı kullanılır. Geçebiliriz. Bunu bir önceki sayfada da söylediğim gibi kullandıktan sonra atmıyoruz. Suda çözüldükten sonra da ayak bakımı için de kullanılabilir ya da el bakımı için de ben kullandım. El bakımı için de güzel. Suda beklettikten sonra elinizi veya ayağınızı koyarsanız bir 5-10 dakika bekletirseniz, onun şekil masaj yaparsanız güzel olur. Geçebiliriz. Yüksek konsantre serum aktif maddeleri jel halinde içerir ve cilde yapışkanlığında jel cilt sıkılığına tepki olarak eridiği için aktif bileşen cilt tarafından etkili bir şekilde emilir. Geçebiliriz. Atomy Marine göz bandı bir yaprak kullanımında mükemmel yapışma ve emilim anında serinletici etkisi ile hızlı yatıştırıcı etkisi vardır. Uzun süreli yüksek nemli ve yüksek besleyici bakım sunmaktadır. Göz ve dudak çevresinde yoğun bakım ihtiyacı duyulduğunda, göz çevresi için yoğun nemlendirici ihtiyacı duyulduğunda, koyu ve donuk göz çevresi endişe uyandırıldığında, alın ve nazolabil çizgi sorunu olan ciltler için de kullanılır. Kullanmadan önceki cilde karşı çokça olumlu fark görünmektedir. Diyebiliriz. Vücut sıcaklığına göre eriyen jel, marine kolajeni ve aktif maddelerle zengin mineral nemlendirmeyle, bir saniye. Çeşitli bölgelerde kullanılabilir dediğim gibi az önce de söylemiştim. Geçebiliriz. Zaten bitti bir fotoğrafla Sena Hanım'ın fotoğrafını kullanarak bir kullanım bir şey gösterdim. Bitti şu anda bu kadarlık. Bir kusurumuz alınmışsa affola. Teşekkürler.
네, 화면 공유 종료해 주세요.
네, 지금 발표해 주신 분들 너무너무 감사드립니다.
Şu an sunum yapan kişiler çok çok teşekkür ederiz. 말하고 싶은 거 있어요, 팀장님? 말할 수 있어요?
네, 빨리.
Arkadaşlar, bu Marine göz bandı hakkında kullandıktan sonra tekrardan paketinin içerisine tekrar koyabilirsiniz. İçerisinde bulunan Fokuzo sayesinde kendi kendine antibakteriyel etme özelliği var. O yüzden bitmeden sonsuza kadar gözünüze yapıştırıp tekrardan kutusunun içerisine koyabiliyorsunuz. Sonsuza kadar bir kullanım sağlıyor. Ne?